Düzce Belediyesi, Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün talimatları doğrultusunda Spor Şehri Düzce mottosunda hareketle bir yandan şehrin güneyinde yapımı devam eden ve Düzce Cam Düzcespor'un maçlarını oynayacağı yedek stada yönelik çalışmaların ligin ikinci yarısına yetiştirilmeye çalışırken diğer taraftan da şehir merkezinde bulunan stadın tribünlerinin taşınmasını sağlıyor. Şehrin güney bölgesinde konuşlandırılan Şıralık Spor Kampüsü'nde üç cephesi ve zemin çalışmaları tamamlanmış bulunan yedek stadın Düzce Cam Düzcespor'un maçlarını oynayabileceği hale getirilmesi için yoğun şekilde çalışma sürdürdüklerini dile getiren Başkan Doktor Faruk Özlü, bölgenin merkezde bulunan şehir stadından taşınan tribünlerle birlikte yedi bin iki yüz kişilik stadyum haline geleceğini söyledi. Türkiye Futbol Federasyonu standartlarına göre inşa edilecek stadın eksiksiz olarak kullanıma hazır hale getirilmesi adına tribünlerin kış ayları başlamadan taşınmasının planlandığını ve bu çerçevede hareket edildiğini paylaşan Başkan Özlü, tüm planlamamızı gerçekleştirdiğimiz taşıma işlemi hızla sürdürülüyor. Ekiplerimiz şartların el verdiği çerçevede hareket ediyor. Beklemediğimiz bir depremle birlikte her kurumun yaşadığı sıkıntıları biz de yaşadık. Elde olmayan sebeplerden ötürü ister istemez aksamalar yaşanabiliyor. Buna rağmen en kısa sürede tamamlayarak Düzce Cam Düzcespor'un maçlarını sıkıntı yaşamadan oynamasını sağlayacağız. Düzce'yi spor şehri yapmak adına çıktığımız bu yolda Güney kampüsümüzün ardından kuzey bölgemizde bağlantı yolu üzerinde de yer alacak ana stadımızı da hayata geçirmek için çalışmalarımıza devam edeceğiz şeklinde konuştu.